هنا تقام حفلات رسمية، مناسبات رسمية.
Nairobi'nin e, yüksekten genel görünüşü.
آه.
Şu gördüğümüz yerlerde, şuralarda diyor arkadaş.
هذا يسمى أوهورو بارك، يعني حديقة الحرية.
Buralarda e, Uhuru Park, Hadigatı Hürriyet Parkı. Bu Hürriyet Parkı'nda genelde e, e, İngiltere'den Kurtuluş Günü burada kutlanıyor diyor.
يوم الاستقلال أقيمت حفلة هنا، يوم الاستقلال من بريطانيا أقيمت هنا. ولذلك ترى هذا علم هنا.
Ve burada Kenya bayrağı.
ومن هنا تستطيع أن ترى معظم المباني في وسط المدينة.
Buradan, buradan e, şehir merkezindeki büyük binalar rahatlıkla gözüküyor. Şöyle baktığımızda Nairobi'yi sanki böyle bir Afrika değil de Avrupa'dan bir ilmiş gibi görüyorsunuz. Bayağı gelişmiş.
هذه وزارة الصحة،
Sağlık Bakanlığı'ymış. Şurası Sağlık Bakanlığı. Ve Kenya'nın en yüksek binası Nairobi'de.